Tamamdır.
Protokolümüzün değerli üyeleri, çok kıymetli vatandaşlarımız.
Hatay mutfağının 10 lezzeti daha coğrafi işaret tescili aldı. Hatay mutfağının 10 lezzeti daha Hatay Valimiz.
Sayın Valim buradayız.
Sizlerin de bildiği gibi 6 Şubat ve devamındaki depremlerde kapanması çok zor, derin yaralar aldık. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın beyefendinin riyasetinde ve liderliğinde dünyanın en büyük ihya, inşa ve imar operasyonu da başlamış oldu. Tabi tarihi yüz binlere dayanan şehrimizin her yanı ve yönüyle yeniden ihya, inşa ve imarı noktasında da bizler afette Hatay modeli olarak ifade ettiğimiz çalışmalara başladık. Bu çalışmalarımızdan bir tanesi de coğrafi işaretli ürün sayımızın artırılmasıyla ilgiliydi. Şehrimizde şu ana kadar yapmış olduğumuz tespitlerde 600'den fazla neredeyse yemek çeşidi var. Ama buna baktığımızda 5 Şubat 2023 tarihi itibariyle 25 olan coğrafi işaretimizi bizler çalışmalarımızı bu alanda yoğunlaştırarak şu an itibariyle 50'ye çıkartmış durumdayız. Yani 2 senelik bir süreçte coğrafi işaretli ürün sayımız neredeyse 2 katına çıkmış durumda. Tabii 80 adet coğrafi işaret çalışmamız da devam ediyor. İnşallah önümüzdeki sene başına kadar bu çalışmalarımız da meyvelerini verecektir. Yani 130'a yakın biz ürünümüzün coğrafi işaretini almış olacağız. Coğrafi işareti biz bir milli mesele olarak görüyoruz. Çünkü bir ürünün mahrecini, menşeini ancak bu şekilde algılayabiliriz, bu şekilde anlayabiliriz. O bakımdan bu coğrafi işaretler hem bizim kültürümüzün zenginliğini, hem insanlarımızın bu noktadaki emeklerini bir manada tescil etmek anlamına geliyor.
Tabii bu süreç içerisinde bizler kültürümüzün, turizmimizin, kültürel varlıklarımızın tekrar ortaya çıkarılması noktasında da pek çok çalışmaya devam ediyoruz. Tüm bu çalışmalarımız içerisinde bize her zaman liderlik eden, destek olan başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere bakanlarımıza, milletvekillerimize, Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, yerel yönetimlerimize, esnaflarımıza, burada yaşayan vatandaşlarımıza hasreten teşekkür ediyorum. Bu 10 coğrafi işaretimizin başta Hatay'ımız olmak üzere ülkemize hayırlı olmasını diliyorum.